Buradaki oturan çevre sakin insanların artık son dönemlerde yoğun bir şekilde gerek belediyeden gerek bizden yeni bir pazar yapılması konusundaki talepleri doğrultusunda biz de belediye ile yapmış olduğumuz bir takım görüşmelerde gerek Barbaros Mahallesi muhtarı gerekse de belediyemizin çok değerli belediye başkanı, başkan yardımcıları ve diğer yetkili birimlerle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Barbaros Mahallesi'nde şu anda bulunduğumuz bu noktada kamu yeri olan bu güzel noktayı pazar yeri yapma konusunda bir çalışma başlattık. Ve bu çalışma neticesinde de belediye ile işbirliği içerisinde bu pazar yerinin kapanması konusunda gerekli bütün çalışmalar yapıldıktan sonra şu anda sizin de içinde bulunduğunuz bu pazar yerini en son şekliyle halkımızın hizmetine hazır hale getirmiş durumdayız. Tabii ki biz bu pazar yerini 2019'un sonu itibariyle yapımına başladık. 2020'nin de ilk çeyreğinde, ilk yarısında faaliyete geçirme konusunda planlarımız vardı. Hepinizin bildiği üzere bu 2020 yılının ilk yarısında dünyayı kasıp kavuran, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs illetinin bütün dünyaya yayılmasından dolayı bir pandemi süreci yaşadık. Ve bu pandemi sürecinden kaynaklı olarak da birçok sosyal yaşamımız, sosyal etkinliklerimiz maalesef yaşanmayacak bir pozisyona geldi. Yürütülemeyecek bir pozisyona geldi. Burada tabii ki pazarlarımız da buradan ciddi etkilendi. Gerek diğer meslek mensupları, birçok meslek dalları bu konuda ciddi manada etkilenirken halkın büyük bölümünün etkisini içine girdiği bu pandemi sürecinde pazar yerlerimizin de bu etkiden nasibini aldığını söylememiz herhalde çok doğru bir tespit olur. Dolayısıyla pandemi sürecinin başlangıcına denk gelen pazar yerimizin açılışı noktasında biz pazar yerimizin açılışını maalesef çok geniş katılımlı, görkemli bir şekilde açamadık. Açılışımız iyi bir pozisyonla gerçekleşmedi. Dolayısıyla yeni bir pazar olduğu için, sıfır bir pazar olduğu için iyi bir tanıtım da yapılamadı pazarla ilgili. Ve bunun eksikliğini bugüne kadar bu pazar yerinde hala yaşıyoruz. Gerek tekstil pazarının açıldığı cuma gününde, gerek meyve sebze pazarının açıldığı meyve sebze pazarında, gerekse de şu anda kumaş ve hırdavat olarak açacağımız pazartesi gününde maalesef bu pazarla ilgili istenilen seviyede bir verim alamadık. Dolayısıyla meyve sebze pazarı zaten hafta sonuna tekabül eden bir durumda kısıtlamaya tabi tutulduğundan dolayı uzun bir süre zaten açılamadı.
Tekstil pazarını da pazarcı esnafının talebi doğrultusunda yapmış olduğumuz toplantıda ara verilmesi konusundaki taleplerine binaen almış olduğumuz karar gereği tekstil pazarını da yaklaşık 7-8 aydır şu anda açmıyor pozisyondayız. Dolayısıyla biz şimdi bu pazarı tekrar bu Barbaros Mahallesi ve Barbaros Mahallesi'nin etrafındaki diğer mahallelere iyi bir şekilde hizmet edecek ve buradaki bütün insanların gelip burada rahat koşullarda alışverişini yapabileceği bir pozisyonla iyi bir açılışla bu pazarı hizmete açmak istiyoruz. Dolayısıyla bugünkü kahvaltı organizasyonumuzun temel amacı bu pazarı açılışında nasıl bir etki yaratabiliriz? Siz değerli basın mensubu arkadaşlarımız bu konuda bu sürece nasıl bir katkı sağlayabilir? Bununla ilgili bir kahvaltı tertibasyonu yapma gereği duyduk. Onun için bugün burada bir aradayız. Temennimiz o ki inşallah ayın 9'u itibariyle tekstil pazarımızı, yani sosyete pazarı olarak ismini addettiğimiz tekstil pazarımızı, ayın 10'u itibariyle de meyve sebze ve 12'si pazartesi günü itibariyle de hırdavat ve kumaş pazarını en iyi şekilde, iyi bir açılışla, geniş bir katılımla bütün kamuoyunun bilgilendiği, siz değerli basının da bu konuda gerekli duyuruları yapacağı bir açılışla bu pazarı iyi bir şekilde, etkili bir şekilde açmak istiyoruz. Bizim temel düşüncemiz, amacımız bu. Tabii ki bu tür pazarları kazandırmak öyle kolay değil. Hepinizin bildiği üzere İstanbul gibi alan, özellikle kamusal alanların çok az olduğu, hemen hemen hiç artık olmadığı ve bir karış yerin altın değerinde olduğu bir büyük metropolden bahsediyoruz. İstanbul gibi büyük bir metropolde böyle bir alanı pazar yeri olarak yaratmak, pazar yeri olarak hizmete açmak, insanların faydasına sunmak kolay bir iş değil. Dolayısıyla ben buradan bu konuyla ilgili gerekli hassasiyeti göstermesi açısından Ataşehir Belediye Başkanı ve yönetimine burada sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hakikaten Ataşehir Belediyesi bizim şu anda kendi bölgemizde faaliyet gösterdiğimiz belediyeler içerisinde bu konuda en çok hassasiyeti gösteren belediyelerden biri. Hatta diyebilirim ki yani diğer belediyelere göre çok çok daha üst seviyede. Dolayısıyla Ataşehir'de bizim gerek burası, gerek Bakkalköy'deki kapalı pazar yerimiz, gerek Örnek ve Esatpaşa'daki kapalı pazar yerinin kazanımından dolayı bizim Battal Başkan'a ve yönetimine müteşekkirliğimiz var. Ona teşekkürlerimizi sonsuza kadar arz etmek istiyoruz. Ve bunun da diğer belediyelere sirayet etmesi konusunda tüm belediyelerle bu görüşmeleri yapıyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz bu ilçedeki Barbaros Mahallesi pazarının inşallah gerek yakın mahallelerdeki diğer pazarlara, gerekse de İstanbul'umuza ve tüm Türkiye'ye örnek teşkil edecek şekilde bir kapalı pazar projesi olarak topluma yansımasını düşünüyor. Bu konuyla ilgili buraya katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.